Mısır piramitlerine hoş geldiniz. Mısır'ın kumlarında yükselen devasa taşlar sadece birer anıt değil, İnsanlık tarihinin en büyük mühendislik ve inanç mucizeleri. Peki bu piramitler neden bu kadar önemli? Onlar firavunların ölümsüzlük arayışının, ruhani yolculuklarının ve sonsuzluğa olan inançlarının somut birer kanıtı. Bu videoda bu büyüleyici yapıların gölgesinde yürüyecek ve bu gizemli dünyaya yakından bakacağız. Bundan yaklaşık 5000 yıl önce, milattan önce 3100'lerde yukarı ve aşağı Mısır'ın birleşmesiyle başlayan bu köklü medeniyet binlerce yıllık tarihi boyunca dünyaya yön vermiş ve sayısız gizem bırakmıştır. Günümüzde ise yaklaşık 110 milyonluk modern bir ülke olarak Arap dünyasının kültürel ve tarihi kalbi olmaya devam ediyor. Mısır'ın resmi dili Arapça. Nüfusun büyük çoğunluğu ise İslam dinine mensup. Bu video boyunca sadece piramitleri gezmekle kalmayacak. Aynı zamanda bu eşsiz medeniyetin tarihini küçük ama önemli bir dokunuş yaparak devasa taşların nasıl inşa edildiğine dair teorileri piramitlerin önünde konuşacak ve bu turistik bölgede nelerle karşılaşacağınızı anlatacağım. İşte bu köklü geçmişe sahip aynı zamanda modern bir ülkenin dünyanın ayakta kalan tek yedi harikası sizler için ziyaret edip Giza Platosu'ndan sizlere sesleniyorum. Hazır mısınız? O zaman maceraya başlayalım.
Şimdi Sphinx durağında indik arkadaşlar. Sphinx'e geldik. Birazdan da size Sphinx'te çok detaylı bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi Sphinx'e. Burada yürüyüş yapıyorsunuz. Yürüyüş yaptığınız yerde hemen göstereyim. Burası. Şimdi hep beraber Sphinx'e doğru ilerleyelim. Arkadaşlar şuradan geldiğiniz zaman aklınızda bulunsun. Şöyle küçük bir odadan giriyoruz Sphinx'e. Burası da girişteki dilek yeri arkadaşlar. Burada işte Subhaneke, Ettehiyyat vesaire okuyabilirsiniz. Sphinx'in bulunduğu alana ve burada fotoğraf çekilen yere geldik arkadaşlar. Dünyanın en büyük taş heykeli Sphinx'e hoş geldiniz arkadaşlar. Burası 70 metre uzunluğunda, 20 metre yüksekliğinde tek parça olarak yapılmış dünyanın en büyük taş heykeli. Milattan önce 5000 yıl önce Kefren zamanında yapılan bu taş heykel bu üç piramidi koruduğuna inanılıyor arkadaşlar. Bu üç piramidi nasıl koruyor? İşte baba, oğul ve torun olarak düşünürsek Kefren rüyasında aslan vücutlu insan yüzlü bir canlı görüyor. Gidip bunu yapma kararı alıyor arkadaşlar. Bu tek taş heykelin kendilerini koruyacağına inanıyor. Bu yüzden Sphinx heykeli yapılıyor.
Ömer abi burada da develer, atlar vesaire var. Bunlara binsinler mi? Kullansınlar mı buraları?
Yani Ahmet gene mütercim olursa daha iyi olur.
Buralar daha pahalı değil mi?
Dil bilen olursa yanınızda daha iyi olur.
Değil mi? Değil mi? Yanında bir dil bilen biri olursa daha iyi olur.
Aynı mütercim olursa normalde bunların fiyatı kaça diyelim?
Normalde mesela hı, evet.
Deve turu 1,5 saat diyelim 30-40 dolara. Millete burada 100'e de satıyorlar 80'e de. Yani normal fiyatı 20-30 dolar.
Evet, bir de genelde bırakmıyorlar, yapışıyorlar, peşinden geliyorlar.
Ya
Darlıyorlar seni yani. Ama yanında bir bilen olduğu zaman her zaman daha rahat oluyor.
rahat rahat geziyorsun. Yani senin bildiğin bahçe 50 dolardan 3 tane 80 şeye getirdik.
Evet.
Yani kolay oluyor.
Aynen.
Yani
Dünyanın ayakta kalan tek 7 harikasından biri olan Keops piramitlerinden şimdi sizlere bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu bilgiler kısa, öz, net olacak. Bilgileri alacaksınız, artık buraya geldiğinizde kafanız rahat olacak. Diyeceksiniz ya burası böyleymiş, burası böyleymiş. Boş boş gezmeyeceksiniz. Bana bu bilgilerin çoğunu Ömer abi verdi. Ömer abi bana yardımcı oldu bu konuda. O yüzden bu tarz yapılara geldiğiniz zaman baktığınızda sadece burada bir taş görürsünüz arkadaşlar. Ama bir rehberle geldiğiniz zaman rehber size her zaman anlatır. İşte bu taş bu kadar, bu böyle, bu şöyle diye anlatır. Arkamda gördüğünüz Keops piramidinin normal boyutu 149 metre arkadaşlar. Ama bunlar zamanla 5000 yıl önceden yapılmış bir yapıdan bahsediyoruz. Zamanla yağmalar oluyor. Üstündeki normalde taşlar granit taşlar. Bak şurayı göster. Şu üstündeki beyaz yapılar normalde granit taşlar arkadaşlar ama zamanla depremler oluyor. Bu depremlerde bu taşlar yavaş yavaş aşağı düşüyor. Buradaki 149 metrede aşağı doğru inmeye başlıyor. Bu taşları öyle bir birbirlerine yapıştırmışlar ki arkadaşlar, bu taşlar bir tanesi sadece 80 ton ile 50 ton arasında ve aralarında o kadar boşluk yok ki kağıt bile sokamıyorsunuz arkadaşlar. Normal bir beton yapı gibi duruyor ama hepsi ayrı birer sütundan oluşuyor. Bu sütunlar Luxor'dan buraya taşınıyor. Nil Nehri'nden buraya su ile taşındığı düşünülüyor. Fakat Nil Nehri şu an olduğumuz bu çöl konumuna çok uzakta. Nil Nehri buraya 10 ila 10-12 kilometre arasında bir mesafede. O yüzden hala gizemi çözülmüş değil. Şu an arkamda gördüğünüz Keops piramidinde toplamda 2 milyon 200 taş sütun bulunmaktadır arkadaşlar. Bu piramit Firavun Hofu'ya mezar olarak yapılmış arkadaşlar. Bu mezarda Firavun Hofu'nun doğum gününde içerisine güneş giriyor. Bir de ölüm gününde güneş giriyor. Bunu matematiksel olarak 5000 yıl önce hesaplayıp konumunu ve güneşin doğuşunu hesaplayıp ona göre yapıyı bu konuma yapmışlar. Yani burada olmasının bir nedeni var. Hafif 1 metre sağda değil, 1 metre solda değil. Tam olarak merkez o konumda. Bir de şöyle bir şey daha var arkadaşlar. İçerisine et koydunuz, su koydunuz, herhangi bir şey koydunuz arkadaşlar. Bu içerisinde uzun yıllar belki de durabiliyor. Bunun nedeni de matematiksel olarak hesaplanıp çölün ortasında bu mezarlar difriz görevi görmeye başlamış. Yani düşünün ki o zamanlar buzdolabı yok ama adamlar 5000 yıl önce bunu yapmışlar, bulmuşlar. Ve firavunların mezarlarını içerisine yapıp bugünlere gelmesini sağlamışlar arkadaşlar. Piramitler hakkında bilmeniz gereken en önemli şeylerden biri de zamanında burada çok yağmalar olmuş arkadaşlar. Bu yağmalardan dolayı mesela normalde şu en üstteki granit taşlar dışarıdan baktığınızda 10 kilometre öteden baktığınızda bu granit taşlar parıldadığı için, parladığı için, güneşin ışığını yansıttığı için dikkat çekiyordu. Yani beyaz elmas gibi duruyordu burası.
En üstünde de son piramidin son üstünde de kafasında bittiği noktada, şu bittiği noktada arkadaşlar altından son sütun bulunuyordu. Fakat yağmacılar vesaire içindeki değerli eşyaları aldılar. O yüzden bunlar günümüze ulaşmadı. Mesela Sphinx heykeli, az önce gördüğümüz Sphinx heykelinin sakalı British Müzesi'nde sergileniyor. Buraya geldiğinizde mutlaka bunları gelin görün. Mısır'a geldiğinizde mutlaka piramitleri gelip görün. Ama ben içerisine girip, piramitlerin içerisine girip gezmenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Nedeni ise çünkü çok sıcak, bunaltıcı bir sıcak var. Aynı zamanda çok dar ve göreceğiniz şey günün sonunda vardığınız noktada 80 metre içeri girdiğinizde yine taş sütunlar, taş bloklar olacak. Çünkü Firavun mezarları müzelerde sergileniyor arkadaşlar.
Firavun ne oldu? Hazreti Musa'ya falan filan diyordu. Demiyor muydu abi, sen şahitsin. Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yapsın.
Hayal edin, 5000 yıl öncesine gidiyoruz. Nil'in bereketiyle çölün ortasında koca bir uygarlık doğuyor. Burası Mısır. İlk firavunlar yukarı ve aşağı Mısır'ı birleştirerek tarihin en güçlü devletlerinden birini kuruyor. Nil'in taşkınları takvimlere ilham oluyor. Papirus ile yazı ve bilgi yayılıyor. Mumyalama ve tıp keşifleri ölümün ötesine dair bir merak uyandırıyor. Piramitler sadece bir mezar değil, mühendisliğin, matematiğin ve astronominin şaheserleri. Yüzyıllar boyunca Persler, Romalılar, Araplar geliyor, geçiyor. Her dönemde Mısır'a yeni bir renk katıyor. Ve bugün Kahire'nin modern sokaklarında dolaşırken bir anda o kadim uygarlığın nefesini hissediyorsunuz. Bu sadece bir ülkenin hikayesi değil, aynı zamanda insanlığın en eski sorularına ve en büyük hayallerine ayna tutan bir miras. Ve işte şimdi tam piramitlerin yanındayken Firavun'un eşlerinin mezarlarının hemen altına yapılmış olduğunu görmek insanı büyülüyor.
Hemen piramidin yanında da Firavun'un eşlerinin mezarları var. Hemen altına yaptırmış. Firavun ölmeden önce demiş ki ben ölürsem eğer burası benim mezarım. Bunlar da benim eşlerimin mezarları demiş. Firavunların eşleri de 3 eşi de burada kalıyormuş.
Piramitlere giriş güncel olarak yaklaşık 12 dolar. Kahire merkeze sadece 20 dakika mesafede. Unutmayın, piramitler arasında mesafe uzun olduğu için özel servis araçları ile geziyorsunuz. Bu da aldığınız bilete dahil. Ayrıca drone ve büyük sırt çantaları yasak. Yanınıza bol su ve şapka almayı unutmayın.
Piramitlerdeki gezimizin sonuna geldik arkadaşlar. Buraya toplamda ayırabileceğiniz vakti söyleyeyim ben size. 1,5 ila 3 saat arası. Biz toplamda buraya kişi başı giriş ücreti 14 euro verdik. Bunun içerisinde sizi shuttle, servisler vesaire bunların hepsi dahil. Yani onun için ekstra bir ücret ödemenize gerek yok. Yanınıza mutlaka su almayı unutmayın. Kafanıza bir şapka almayı unutmayın. Gözlüksüz buraya gelmeyin. Bunlar burada olmazsa olmaz arkadaşlar. Bir de bulabiliyorsanız isterseniz güneş kremi alabilirsiniz. Çok kalın üstler giyinmeyin. Hanımlar için etek tercih etmeyin. Bunlar nadir detaylar bu arada. Çok beyaz giyinmemeye özen gösterin. Burada çok toz var. Yanınızda mutlaka şöyle bir çantanız olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Çünkü biz bu Çekimleri vesaire çok zor şartlar altında yapıyoruz arkadaşlar. Kısıtlı zamanda düşük bütçeler ile gezi planlayıp bunları size anlatıyoruz. O yüzden beğenip abone olma, yorum yapmak bizleri ön plana çıkartıyor. Bunları yaparsanız videolarımız ön plana çıkar. Biz de daha iyilerini yaparız. Beğenip abone olmak zaten bedava arkadaşlar. Yani onun için cimrilik yapmayın. Beğenip abone olun.